Yani iyi bir işbirliği olabilir tabii. Ben sizin çalışmalarınızı beğeniyorum. Umarım çalışırız. Neden olmasın ki? En geç pazartesi günü size geri dönüş yaparım Görkem Bey. Teşekkürler.
Baba oğul eşleri buradayken aşklarıyla başka masalarda oturuyorlar. Kor aslan tarzı. Hastasıyım. Anneciğim yalnız babamın durumu hiç iyi gözükmüyor, ben sana söyleyeyim. Yakında boynuzları yüzünden kapılardan geçemeyecek.
Müstahak. Bir de kızımı verecekti bu adama.
Hayır, Sibel bitti, Senem bitti. E şimdi sıra cici kaynanama mı kaldı? Bu çocuk da bizim aileye bir yürüyor ha.
Begüm gerçekten hiç ayarın yok kızım ya. Söylenecek laf mı şimdi bu?
Ama öyle.
Vazgeçtin değil mi Elif'ciğim? Söylemeyeceksin gerçekleri.
Açmıyor. Tuncay Bey açmıyor.
Duymuyordur. Orası düğün yeri Yasemin.
Ha, göz göre göre kaçırdılar çocuğu. Ben ne edeceğim şimdi? Ben ne edeceğim?
Polise mi haber versek acaba?
Dur, önce ben bir Elif Hanım'ı arayayım Ümmügül abla.
Abi bu diğer nikah şahidi kim? Erik gibiymiş.
Oğlum onlar nasıl laflar Samet? Allah aşkına saçmalama.
Evet sevgili misafirler, bugün burada güzel bir olay için toplanmış bulunmaktayız. Sayın Sibel Hanım ve Erhan Bey birbirlerine duydukları sevgi saygıyı evlilik çatısı altında sürdürmeye karar vermişler.
Eğer Erhan bu bebeğin babası olduğunu öğrenirse Sibel'le asla mutlu olamayacak. Erhan'la aramda artık hiç kopmayacak bir bağ var. Erhan bu bebeğin babası olduğunu öğrendiğinde senin yanında kalacak mı zannediyorsun?
Hemen git söyle. İntikamını da almış olursun.
Ne zaman söylerim inan ki ben de bilmiyorum.
Siz Sayın Erhan Yıldırım, hiçbir kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan, kendi öz iradenizle Sibel Koraslan hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Lütfen. Böyle bir şey söylenir mi?
Elif bak bunu şimdi düğünde mi söyleyeceksin? Yapma ne olursun.
Siz Sibel Koraslan hanımefendi, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında olmaksızın kendi öz iradenizle Erhan Yıldırım beyefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ama belki de vicdana gelirim. Seni fazla bekletmem. Böyle tam imzaları atıp evet diyeceğiniz anda bir anda herkesin içinde söylerim gerçekleri. Unutulmaz bir düğün olur değil mi? Sibel'cim.
Sibel. Sibel bir şey söylesene. Hayır de evet de bir şey de. Sibel.
Anne, Sibel niye dona kaldı?
Bilmiyorum kızım. Ben de hiçbir şey anlamadım.
Sibel Hanım, cevabınızı bekliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.